Lan Memo gel bakayım buraya.
Buyur usta.
Ver bakayım oradan İngiliz anahtarını.
Al usta.
Oğlum bu ne lan? İngiliz anahtarını istedim senden.
Usta İngiliz anahtarı yoktu ben de Türk anahtarı getirdim.
Hasbinallah. Oğlum git oradan tornavidayı getir ya.
Al usta.
Oğlum tornavidayı istedim. İyicem salak oldun sen. Hele kalk çık oradan lan. Çık dışarı. Ne yapıyorsun lan?
Güneşleniyorum, tatil yapıyorum.
Tatil yapmak için geç kalmadın mı?
Doğru. Geç kaldık, kış geldi ama daha tatile gidemedik.
Kalk hadi o zaman gidiyoruz.
Nereye? Tatile mi?
Yok lan amcanlara ev taşımaya gideceksin.
Allah Allah, çok düşündün mü acaba?
Ne yapıyorsun lan?
Güneşleniyorum, tatil yapıyorum.
Tatil yapmak için geç kalmadın mı?
Doğru. Geç kaldık, kış geldi ama daha tatile gidemedik.
Kalk hadi o zaman gidiyoruz.
Nereye? Tatile mi?
Yok lan amcanlara ev taşımaya gideceksin.
Allah Allah, çok düşündün mü acaba?
İnşallah hayırlısıyla Türkiye'nin maçını da alırsak çok güzel olacak.
Aynen ya, sen arabada sen
Hey! Ne arabası? Maç maç. Yarınki maç çok önemli diyorum.
Tamam be.
Hadi kalk gidiyoruz.
Geliyor musunuz ya?
Yatağımızı yaptık yatacağız.
Sizin evde yatak yok herhalde her akşam burada yatıyorsunuz.
Kusura bakma enişte sana da çok yük oluyoruz.
Yok canım ne ki? Yıllarca sırtımdan hiç emdiniz mi ki?